Beaulis'in gezegen şeklindeki allıklarından ben de aldım. Hadi gelin renklerine bakalım. İlk deneyeceğim şimdi üç yüz altmış üç numarası. Hmm, dokusu krem şeklindeymiş. Ben toz şeklinde zannediyordum bunu. Şöyle bir, oo, bayağı pigmentli. Rengine bakar mısın? Evet, makyajımı hiçbir şekilde yerinden oynatmadı ve rengi de bence çok hoş. Çok beğendim. Şimdi diğer renkleri deneyelim. Şimdi de üç yüz elli dokuz numarasını deniyorum. Evet, makyajımı tekrardan tazeledim. Evet, şimdi bunun rengine bir bakalım. Evet, bunun rengi de bence gayet güzel durdu. Şimdi de altı yüz elli altı numarasını deniyorum. Bu daha böyle Barbie pembesi gibi. Bakalım nasıl duracak. Evet, bayağı bir pembe bu. Evet, duruşu bu şekilde kızlar ama rengi açıldığı için bence çok hoş duruyor bu da. Son uyguladığım rengi şöyle yüzümün her yerine uyguladım. Şöyle kaş altlarıma doğru getirmeyi seviyorum. Biraz da burnumun ucuna sürüyorum. Duruşu bu şekilde. Allıkların duruşu bu şekildeydi. Ben hem yapılarını çok beğendim, hem pigmentli oluşlarını çok beğendim, hem de makyajımı hiç yerinden oynatmadan çok güzel dağıldı. Siz bu markanın ürünlerini kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız memnun musunuz? Yorumlarda buluşalım.